Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün her iki tarafı da aynı görünüme sahip bir model anlatmak istiyorum sizlere. İpim Nako B B yüz. Burası renk numarası. yüz gramı üç yüz altmış metre olan bir ip. Biraz inceye yakın bir ip. Bu yüzden üç numara şiş kullanarak modelimi anlatmak istiyorum. Modelim üç ve katlarından oluşuyor. üç ve katlarını ayarladıktan sonra iki tane kenar ilmeği ilave etmeniz gerekiyor. İlmeklerimi şişime taktım ve örgüme başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İlk ilmeğimi düze çevirerek örüyorum. Sonraki ilmeği atlıyorum ve ikinci ilmeğimin içerisine giriyorum. Bakın ilmeğin içerisinden ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonra ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane ilmeğimi düze çevirerek örüyorum. Sonraki ilmeğimi atlıyorum. Bakın sonraki ikinci ilmeğimin içerisinden bir tane ilmek çıkartıyorum. Birinci ilmeğimi örerek bırakıyorum. Burada ilmeklerin içerisine girerek ördüğümüz için herhangi bir sökülme söz konusu olmayacak. Ara boşluğuna girmiyoruz, ilmeğin içerisine giriyoruz. Sonra birinci ilmeği örüyorum. üç ilmeğe modelim uygulanıyor. Bu üç ilmeğin birincisini düz olarak örüyorum. Sonra ikinciyi örmüyorum. En son ilmeğin içerisine giriyorum. Bu ilmeği düz ördükten sonra önündeki ilmeği sonrasında düz olarak örüyorum. Önce birinci ilmek örülüyor. Sonra üçüncü ilmek örülüyor. Sonra ikinci ilmek örülüyor. üç ilmek ile yapıldığı için sırasını bu şekilde veriyorum ki kafanız karışmasın. Bir tane ilmek düz örüyorum. Bir ilmek atlıyorum. Sonraki ilmeğimin içerisine girerek düz örüyorum. Sonra şişimin önündeki ilmeğimi düz örüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgüör nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamlıyorum. Bir sonraki sıraya geçtiğim zaman kenar ilmeğini alıyorum. İlk ilmeğimi tekrar düze çevirerek örüyorum. Sonraki ilmeğimi atlıyorum. Bir tane ilmek atlayıp ikincinin içerisine giriyorum.
İçerisine girerek örüyorum. Bakın burayı karıştırmayın. Sonrasında ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane ilmek düz örüyorum. Sonraki ilmeğimi atlıyorum. İkinci ilmeğimin içerisine girerek önce düz örüyorum. Sonra ilk ilmeğimi düz örüyorum. Burada her sırada aynı işlemi yaptığımız için her defasında sondaki ilmeği örgümüzün ortasına alarak saç örgüsü görünümlü bir şekil elde etmiş oluyoruz. Bu yüzden de örgüde ön yüz ve arka yüz kavramı olmuyor. Her iki tarafı da aynı görünüme sahip oluyor. Önce bir ilmek düz örüyoruz. Sonraki ilmeği örmüyoruz. Arkasındaki kalan ilmeği önce düz örüyoruz. Sonra önündeki ilmeği düz örüyoruz. Bu sırayı takip ederek devam etmemiz gerekiyor. Tekrar örgümü çevirdim. Kenar ilmeğini aldım. Önce ilk ilmeğimi düze çevirerek örüyorum. Sonraki ilmeğimi atlıyorum. İkinci ilmeğimin içerisine giriyorum ve bu ilmeğimi önce düz olarak örüyorum. Sonra birinci ilmeğimi düz örüyorum. Bu üç ilmeğin ilk ilmeğini mutlaka önce düz olarak örüyoruz. Sonraki ilmeklerin örme sırasını değiştiriyoruz. Ve bunu her sırada aynı şekilde yapıyoruz. İki tarafta da aynı şekilde ördüğümüz için de aynı görünüme sahip oluyoruz. Aynı zamanda kıvrılmayan bir yapıya sahip. Dilerseniz lastik kullanmadan direkt modeli uygulayabilirsiniz. Ama istenirse önce lastik koyabilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır. Oldukça basit ve her iki tarafı da aynı şekilde yapıldığı için kafa karıştırmayacağını düşünüyorum. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Örgüm ilerledi. İnce şişle ördüğüm için gördüğünüz gibi bu şekilde, ama kalın ip ve kalın şişlerle bu görünüm daha da değişecektir. Onu belirteyim. Her iki tarafı da aynı görünüme sahip ve herhangi bir kıvrılma yapmıyor.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.